Ya ne duramıyor? Nereye girdin lan ben? Ulan nereye girdin amına koyayım? Ulan nereye yaptınız lan? Lan! Nereye girdin lan? Arkadaşlar bunların hepsi bir şakaydı. Haberiniz olsun. Yani bununla ilgili bir video çekeriz tırla ilgili. Yani bununla ilgili bir şoför, yani ne bileyim işte böyle şoförle ilgili bir şarkı yaptık. Şöyle yüzümü de size göstereyim, ne olur ne olmaz. Yüzüm göstermedi. Şu yüzümü gösterip gideyim. Evet. Yüzüm bu ve gecenin körü olacak. Ve bacağım da acıyor arkadaşlar. Biraz kanalı da düşünelim yani. Şunu kapat, kapat ama. Kapat kapat. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Dur bir dakika. Hoşça kalın.